Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz yine bir ayrılık videosu, yine özletme videosu, yine tekrar döndürme videosu, yine düşündürme videosu olacak arkadaşlar. Şimdi hangi aşamadasınız bilmiyorum. Sizinki gitti mi, gitmek üzere mi? Dönsün istiyorsunuz, özlüyorsunuz. O da özlüyor mu merak ediyorsunuz. Bir taraftan da ya birini bulursa diye hayli panik yapıyorsunuz. Üzerine ha üzerine ha üzerine muhtemelen gidiyor olabilirsiniz. Peki nasıl düşündüreceğiz, nasıl özleteceğiz, nasıl pişman edeceğiz, nasıl döndüreceğiz kalbimizin sahibini? Hmm. <laughs> Tamam, şimdi arkadaşlar özletelim, evet önemli, pişman edelim ve döndürelim. Niyetiniz anlıyorum ki bu genel, yani aslında yorumlara baktığımda, sizlerden gelen sorulara baktığımda bu hepimizin böyle sıkıntısı gibi duruyor arkadaşlar. Yani hepimizin olmasa da çoğu arkadaşımızın sıkıntısı gibi duruyor. Peki ne yapacağız? Hmm. Özlüyor mu? Özlemiyor mu? Özletmek istiyorum, pişman etmek istiyorum, döndürmek istiyorum diyorsunuz. Niyetiniz bu. Tamam, hadi bakalım. Şimdi ya önce tabii hani uzun ilişkilerde mesela bununla yüzleşmek hayli zor oluyor. Onu fark ediyorum. Ya biz birbirimizi seviyorduk. Çok seviyorduk. Yani çok iyi gidiyordu. Her şey yolundaydı. Ne oldu da birden gitti? Beni özlüyor mu acaba? Özletmek de istiyorum. Beni düşünmesini de istiyorum. Dönmesini de istiyorum. Ya böyle olmamalıydı. Olamaz. Olamaz. <laughs> Olamaz diye itirazlar çok fazla yükseliyor arkadaşlar. Tamam, şimdi oldu neticede. Bu durumdasınız. Hani e, geçmişteki güzel günlere ilişkin iyi gittiği zamanlara takılı kalmayalım lütfen. Anda kalalım, olur mu böyle zamanlarda? Ve evet, panik yapıyorsunuzdur. Evet, gitti, tekrar dönmeyecek mi acaba, özlemiyor mu, ne düşünüyor diye hayli geriliyorsunuzdur, stres yapıyorsunuzdur. Kaybetme korkusu da baskın geldiği zaman bu, bu dönemlerde ne yapıyorsunuz? Şahsın üzerine üzerine gidiyorsunuz. Gideni iyice kaçırıyorsunuz. Böyle yapmayacağız elbette. Peki ne yapacağız? Hmm. Şimdi ne yaparsa yapsın gitmeyen olmayın arkadaşlar. Lütfen sınırlarınız olsun. Yani e, şahıs gitmiş, ısrarla arıyorsunuz, bakın ısrarla dönsün diye uğraşıyorsunuz. Aramayı, sormayı zaten hep diyorum ya, bir bırakacağız, bir sessiz kalacağız. Böyle zamanlarda hani bu sessizlikle biliyorum baş etmeniz de zor oluyor. Ne yapacaksınız? Önce zihninizde durumu bir tanımlayın arkadaşlar. Biz şöyleydik, biz böyleydik değil. Biz şu anda böyleyiz. Bu insan gitti, bu insan beni özlüyor mu, özlemiyor mu, özletmek istiyorum, ne yapacağım diye panik yapıyorsunuz ya, tamam. Hani zihinde belirsizliklerde bize panik yaptırıyor ya. Önce durumu bir tanımlayalım. Zihnimizde bir tanımlama yapalım ki bir sakin olalım, bir panik yapmayalım. Evet, nedir durum? Eskiden böyleydik ama artık böyleyiz. Yani durum bu. Şahıs ortalarda yok. <laughs> Canımız hayli sıkkın. Tamam, elimden gelenleri yapacağım.
E, durumu bir önce bir kabul edin, itiraz etmeyin lütfen. Tamam, durumu bir kabul ettik, durumu bir tanımladık, kafaya bir yerleştirdik. Evet, durum böyleyken böyle, ah benim akılsız ilkel beynim. <laughs> Ona bir böyle sakinleştirici tarzında telkinlerde bulunacağız. Onu bir sakinleştireceğiz. Yoksa gerçekten duygularınızı kontrol etmekte çok zorlanıyorsunuz, onu biliyorum. Ve lütfen duygularınızı kontrol altına almak zorundasınız. Ve duygularını kontrol, e, kontrol edebilen insanlar, bakın daha böyle sevilen insanlardır. Daha böyle tercih edilen insanlardır. Vay ben onsuz yapamam, vay ben onsuz olamam, vay geri dönsün. Öyle olmuyor bu işler arkadaşlar. Kimse kimsenin kölesi değil, kimse kimseye de mecbur değil zaten. O yüzden lütfen durumu tanımladıktan sonra ne yapacağız? Hı? Bir duracağız. E, tamam, onu istiyor olabilirsiniz. Tekrar gelsin istiyor olabilirsiniz. Bu gayet normal. Ama takıntılı gibi davranmayacağız. Ne yapıyormuşuz? Duygularımızı kontrol altına alıyoruz. Önce durumu tanımlıyoruz. Bir ilkel beynimizi sakinleştiriyoruz. Sonra duyguları da kontrol altına aldık. Peki bu süreçten sonra ne yapalım? Hmm. <laughs> Tamam, biraz. Biraz onu sinir edeceğiz bakın. Önce direnecek, sonra sinir olacak. Sonra da tekrar gözü bize doğru bakacak. O yüzden de ne yaptık? Sakiniz, sakiniz, sakiniz. Bu önemli arkadaşlar. Evet, takıntılı gibi davranmıyoruz lütfen. Ona muhtaç olduğumuzu bir kere yansıtmayacağız arkadaşlar. Evet, hayat akıp gidiyor. Hayatı seviyorsunuz. Tamam, onu da seviyordunuz da hayatı da seviyorsunuz. Hayat da ayrı bir güzel canım. <laughs> Lütfen şu artık ilişki içerisindeymiş gibi sürekli, yani beni yanlış anlar mı? Aman gider mi? Aman kalır mı? Aman şudur, aman budur. Bunlardan bir çıkın. Siz ilişkiden koptunuz. Şahıs ilişkiden koptu bakın. O yüzden de lütfen artık özgürsünüz. Yalnızsınız. Bekarsınız yani, tamam. Ona göre davranın. Ya o yokken öyle miydiniz? Değildiniz. O yüzden lütfen anda kalın diyorum ya. Tamam. İlişkinin artık o sorumluluğundan bir çıkın. Bir özgür olduğunuzu lütfen fark edin. Bir gücünüzü toplayın arkadaşlar. Yoksa şahıs gidiyor. Eyvah eyvah. Tamam. Evet, aramıyoruz, sormuyoruz. Özlesin istiyorsak mesafe bırakıyoruz lütfen. Ne diyorduk? İnsan dibindekini özlemez, değil mi? Hı. O yüzden de mesafe bırakıyoruz, aramıyoruz, sormuyoruz ve paylaşımlar yapıyoruz. Bakın sosyal medya e, ne yapıyor arkadaşlar? Bu anlamda bize gerçekten yardımcı oluyor. Hı hı. Yani şahsın kafasını <laughs> karıştırmakta, onun sinirlerini bozmakta, aklını tekrar bize takmasında sosyal medyadan çok rahat yararlanabiliriz. Ne kadar da güzel yararlanan arkadaşlarımız var. Lütfen siz de yapın ve evde oturmayın böyle zamanlarda, çıkın arkadaşlar. Farklı bir şeyler yapmanın zamanı geldi. Hayatınızda Yenilikler olduğunu ona hissettirmeniz gerekiyor. Bu halinizden memnun değildi gitti ya. Hmm, görür o şimdi gününü. <laughs> Tamam. Evet, e, şimdi o şey düşünüyordur. Aha, benimki de ben bunu terk ettim ya, karalar bağlamıştır. Aman yaslar içerisindedir. Hmm, keyfi kaçmıştır deyip keyfine bakıyor bakın. Ya sizi bıraktı. Yani e, şahıs keyfinde arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız? Ters köşe yapacağız. Benim de keyfim yerinde görüntüleri paylaşacağız. Ve e, paylaşımlar yaparken de sosyal medya üzerinde çok abartı abartı yapmayacağız bunu tabii ki. Arada gizem de yaratacağız. Mesela arkadaşlarla diyelim ki okey oynuyoruz. Tamam, kendinizi çekin, masayı çekin. Üç kişi kim? Allah Allah, bu kimle gitti okey'e? Mesela, tamam mı? Sonra arkadaşlar onun arkadaşlarıyla ortak arkadaşlarınız vardır, oluşmuştur. Lütfen iletişimde olmayı bırakın, tamam mı? Onun olduğu ortamlara gitmeyi bırakın. Bunlar önemli arkadaşlar. Kendinize bakın. Kendinize bakın. Siz kendinize bakarsanız birileri de size bakmaya başlıyor. Ve saçınızda, işte sakalınızda, kıyafetinizde yeni kıyafetler alın ve renkli olsun. Şöyle bir cafcaflı kıyafetler giyin arkadaşlar. Allah Allah desin mi? <laughs> Bir şoka girsin sizinki. Buna ne oldu desin. Yani duvarlarınızı, kalıplarınızı bir kırmanız gerekiyor. Farklı bir şeyler. Farklı bir şeyler de yaşıyorum havası vermek gerekiyor. Hmm, işkillendireceğiz ya, tamam. Mesela onun müsait olduğu saatleri bilirsiniz siz. O saatlerde girin WhatsApp'a, online olun. Çevrim için biraz kalın arkadaşlar. Çevrim içi kalın. Bu ne yapıyor ya? Allah Allah. Kiminle yazışıyor acaba diye bakın işkillendireceğiz. Ve kendimize de bakmaya başladık. Herkes de bize bakıyor. Hı hı, kendimize bakım yapınca dikkat çekmeye başlıyoruz. Dikkat çekici kıyafetler, işte dikkat çekici böyle mekanlar, tamam, farklı yerlere de gideceğiz. Evde oturmayacağız. Hatta fırsat varsa tura çıkın. Bu bayağı bir sinirlendirir karşı tarafı. Şuna bak ya, Allah Allah. <laughs> Ne hevesliymiş desin. O gitti zaten. Lütfen ilişkinin sorumluluğundan çıktık. Tura, tura katılalım. Kalabalık ortamlarda olalım. Kadınlı erkekli ortamlarda biraz rekabet yaratalım. Aha, bu gidiyor herhalde ya, beni unuttu mu acaba diye. Ne yapacağız? Ters köşe yapacağız. Evde oturduk, yas tutmuyoruz. Dışarıya aktık. Arkadaşlarımızla buluşuyoruz. Fotoğraflar çekiliyoruz ve fotoğrafları paylaşıyoruz. Arada birkaç gün kayboluyoruz. Bakın bunları hani zaten rutinde diyoruz ya, üç hafta bu şekilde davranmak lazım diye. Dördüncü hafta zaten sizinki aman bu beni arayacak diye bekliyor bakın. Bu dayanamaz, arar beni, bu benim bağımlım diye düşünüyor çünkü. Ne yaparsa yapsın muhtemelen gitmediniz ya, genelde öyle oluyor arkadaşlar. O yüzden de bu beni arayacak diyecek.
Ama siz ne yapacaksınız? Aramayacaksınız. O bekleyecek aramanızı. Ya size değer veren insan öyle ha deyince çekip gidemez zaten. Çekip gidiyorsa verdiği değerle ilgili sorun vardır arkadaşlar. Ona da o verdiğiniz değeri lütfen uygun bulmuyoruz. Tekrar alıyoruz. E, hak edene veriyoruz gerekli değeri. O yüzden de yani size değer vermiş bir insan gitmiştir, kafası karışmıştır, her neyse bir şey olmuştur, bir şeye sinirlenmiştir. Ama öfkesi bir yerden sonra diner zaten. Tekrar o değeri atfeder. Ama bu hareketi yani ufacık şeylerde bırakıp bırakıp gidiyorsa sürekli yapmasın diye bir sınır çizeceğiz. Bir hop diyeceğiz. Her şeye rağmen ilişkide durmayacağız zaten. O gitti de hani tekrar geldiğinde bizim de sınırlarımız olsun. Ee, yani gidebileceğinizi hissettirin sürekli. Ne yaparsan yap, ben buradayım görüntüsü vermeyin. Bu size fayda sağlayan bir şey değil arkadaşlar. Köleleştirir. Bu da doğru değil zaten. Ne yaptık? Gücümüzü topladık. Hmm. Yokluğun o kadar da acıtma, acıt, acıtmadı canımı mesajı veriyoruz ya. <laughs> Hayatı seviyorum. Hayat güzel mesajı veriyoruz. Farklı görünüyoruz arkadaşlar. Ee, bir şeyleri değiştirdiğimizin imajını veriyoruz, unutmayın. Hmm. Ve böylelikle şahıs, Allah Allah, bu gidiyor mu acaba ya? Bakın siz onu kaybetme korkusu yaşıyorsunuz ya. Biz durumu tam tersine çevirmeye çalışıyoruz. Ya bu gidiyor mu acaba? Eyvah, birini bulmadan ben koştur koştur geri bir gideyim. <laughs> Bir arayayım yoklayayım diye düşünmeye başlayacaktır. Size değer veren böyledir zaten. Ve lütfen mutsuz görünmeyin. Farklı şeyler yapmak dikkat çeker. Farklı bir şeyler yapmaya çalışın. Takipleri bırakın. Tamam mı? Onu stalklamayı da bırakın. Bırakın o sizi stalklasın. Tamam. Pozitif olun arkadaşlar. Ve e, hmm, kalıpları kırdık. Kafasını karıştırdık. E, spora yazılalım dedik. Tura katılalım dedik. Farklı mekanlar önemli dedik. Onun olduğu yerlerde e, olmayalım diye özellikle belirttik. E, ve sosyal medyadan lütfen paylaşımlar yapın. Değişik şeyler paylaşın. Tamam, kafasını karıştıracak şeyler paylaşın. Ay üzüldüm de, ay gitti de. Yani bunlara girmiyoruz böyle zamanlarda. Yani şahıs gitmiş zaten ve haksız arkadaşlar. Tamam, haklıysa zaten siz özrünüzü dilersiniz. Yani bu videoyu izleyen arkadaşlarımızın bu konuda duyarlı olduğunu zaten düşünüyorum da. Ama şahıs haksızsa da ne yapacağız? Her şeye rağmen kapımızı açık tutmayacağız. Bir e, sınırları koruyacağız arkadaşlar. Tamam, sinirlenecek. Bu yaptıklarınız onu etkileyecek mi? Hele de biraz kıskançsa hmm. <laughs> bayağı çabuk etkiler ve sinirlenebilir. Sinirlenirse, ya bu sizi ilgilendirmiyor, partneriniz değil biliyorsunuz şu anda. Anda kalıyoruz ya biz. Heh, güzel, sinirlenecek, biraz direnecek, o beni arayacak diye bekleyecek ama siz aramayacaksınız. O direnecek, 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 <laughs> direnecek, eyvah gidiyor mu bu diye. O sinir anı, o direnme anı, özlem devreye girecek ve sonra Sizi tamamen kaybetmek istemiyorsa dönecek arkadaşlar. Bunun başka yolu yok. Bu işler böyle ilerliyor çünkü. O yüzden ses çıkmadığı zaman karşı taraftan ses gelir. Ne yapıyoruz? Sessiz kalıyoruz. Hayatımıza bakıyoruz. Her şey yolunda imajını çiziyoruz, özletiyoruz ki özlesin, değil mi? Dibinde olmuyoruz ki, aramıyoruz ki, sormuyoruz ki, araya bayağı bir mesafe koyuyoruz ki özlesin. Kafası karışsın. Ya bu acaba, hani dedik ya WhatsApp'ta akşamın, gecenin bir vakti onun uygun olduğu saatlerde yarım saat bir online olun bakalım. Diğer sayfalarınızda lütfen herkese açın. Güzel fotoğraflar, güzel profil fotoğrafları, dışarıda fotoğraflar bayağı etkilidir. Gezin, tozun bu süreçlerde. Aklı sizde kalsın. Aklınızı onunla bozmayın arkadaşlar. Durumu netleştirdik. Geçmiş günlerde kalmadık. Andayız, unutmuyoruz. Tamam mı? Heh. Ana göre davranın. İlişkide değilsiniz, özgürsünüz ve özgür davranın. O korksun sizi kaybetmekten. Anlaştık mı? Evet, e, ne dedik? İşte özlüyor mu? Nasıl özletebilirim? İşte düşünüyor mu? Nasıl e, düşündürebilirim? E, döner mi? Nasıl döndürebilirim? <laughs> Pişman olur mu? Nasıl pişman ederim? Gibi başlıklardı. Evet, bu başlıkların alt başlıklarını paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Bugün de bu kadar olsun. Yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla kanalıma abone olmayı ihmal etmezseniz memnun olurum. Ee, benimle iletişime geçmek isterseniz Funda Yücel sıfır altı Instagram hesabım üzerinden iletişim kurabiliriz. Kendinize iyi bakın. Haydi hoş kalın ve hoşça kalın. <laughs>